Husiler ise İsrail zulmüne karşı direniş cephesinde olanlar arasında ve bugüne kadarki yaptıkları saldırıya dair bir açıklama paylaştılar. Özellikle İsrail, İngiltere ve A B D bağlantılı yüz doksan üç geminin füzelerle hedef alındığı duyuruldu.
تعالى يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله.
Açıklamayı Husi lideri Abdülmelik El-Husi El Mesira televizyonunda yaptı. Geçen yıl içindeki gelişmeler hakkında konuştu. Yemen cephesinde Filistin halkının zaferi için dini, ahlaki, insani ve ilkesel pozisyonumuzu sürdürüyoruz dedi. El-Husi'nin açıklamasına göre Husiler bir yıl içinde binden fazla füze fırlattı. Kızıldeniz'den geçen A B D, İngiltere ve İsrail bağlantılı yüz doksan üç gemi hedef alındı. on bir Amerikan silahlı insansız hava aracı düşürüldü. El-Husi, Yemen'e ise hava ve denizde olmak üzere yedi yüz yetmiş dört saldırı düzenlendiğini açıkladı. Bu saldırılarda seksen iki kişinin öldüğünü, üç yüz kırk kişinin de yaralandığını belirtti. Abdülmelik El-Husi, askeri güçlerini gö- geliştirme ve göstermeye devam edeceklerini vurguladı.
تعالى يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله.